Bu elinde neydi ismi? Soner.
Bodrum'da bir otelde çıkan kavgada otel işletmecisi bir otel çalışanı tarafından 7 yerinden bıçaklanarak ağır şekilde yaralandı. Olay gece saatlerinde Türkkuyusu Caddesi'nde faaliyet gösteren bir otelde meydana geldi. Aralarında iş hukukundan kaynaklı sürtüşme olduğu bilgisi alınan otel çalışanı ET ile otelin işletmecisi SO arasında tartışma ve kavga çıktı. Otelin giriş bölümündeki kavgayı vatandaşlar ayırmaya çalıştı fakat başarılı olamadı. Kavga sırasında mutfağa koşan ET bıçakla geri döndü. Bıçağı gören SO kaçarak odaya sığınmak istedi ancak başarılı olamadı. ET, SO'yu göğüs ve karın bölgesinden 7 bıçak darbesiyle ağır şekilde yaraladı. Olaya şahit olan bazı müşterilerse sinir krizleri geçirdi. İhbarın ardından sağlık ve polis ekipleri olay yerine sevk edildi. Yaralıya ilk müdahaleyi motosikletli 112 acil sağlık ekibi yaptı. SO daha sonra 112 acil sağlık ambulansıyla Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikesi bulunan SO, Muğla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Patronunu bıçaklayan ET gözaltına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.